Teslim çağrısına ateşle karşılık veren teröristler böyle vuruldu. Görüntüler Yıldırım bir operasyonundan Şırnak Cudi Dağı Gabar bölgesinde 5 teröristin bir mağarada saklandığı istihbaratı üzerine bölgeye Skorskilerle jandarma komando ve jandarma özel harekat timleri sevk edildi. Komandolarca yerden işaretlenen mağara silahlı insansız hava aracıyla vuruldu. Operasyonda 5 terörist öldürüldü. İçişleri Bakanlığı terörle mücadelede 2020 bilançosunu da açıkladı. İçişleri Bakanlık Sözcüsü İsmail Çataklı, 1193 teröristin etkisiz hale getirildiğini söyledi.
Bu yılki operasyonlarda 9'u kırmızı kategoriden olmak üzere 104 üst düzey terörist etkisiz hale getirilmiştir. PKK'ya katılım tarihinin en düşük, örgütten kaçışlar ise en yüksek seviyesindedir. PKK'ya katılım 2019'a göre %60 azalışla 2020 yılında 52 olmuştur. Yurt içi terörist mevcudu 320'nin altına inmiştir.
Operasyonlarda 31.400 ton patlayıcıyla 1062 silahın ele geçirildiğini söyleyen Çataklı, 246 terör eyleminin engellendiğini de açıkladı.